Motorinin litre fiyatına bir lira altmış dört kuruş indirim geldi. İndirim pompaya yansıdı. İsrail ile Hamas güçlerinin yedi Ekim'de çatışmaya başlaması küresel piyasalarda paniğe yol açtı. Fiyatlanması hakkında en çok endişe edilen emtia ise petrol oldu. İran'ın savaşa dahil olacağı korkusu azalırken petrol fiyatları da geriledi. Brent petrolün varil fiyatındaki düşüş piyasaya olumlu yansıdı. Bugünden itibaren geçerli olacak şekilde motorinin litre fiyatına bir lira altmış dört kuruşluk bir indirim yapıldı. Benzin ve L P G'de ise değişiklik beklenmiyor. Öte yandan son olarak motorin fiyatlarına otuz bir Ekim'de bir lira elli yedi kuruş, benzin fiyatlarına bir Kasım'da altmış yedi kuruş indirim gelmişti. Akaryakıt fiyatları Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalamasıyla dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Benzin ve motorin fiyatları hesaplanırken gümrüksüz rafineri fiyatına Ö T V ve E P D K payının eklenmesiyle K D V hariç rafineri satış fiyatı bulunuyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım şirketlerinin belirlediği fiyatlar ürün cinsine rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük çaplı değişiklik gösterebiliyor.
Sanki şu an videodan çıkmadı. Oo, etrafa.